Kadın gibiymiş şiir. Keşfedilmeyi beklermiş. Keşfi bekleyen kim ha? Buzdağlarının labirent mağaralarında yaşayan kim acaba? Keşke kelimeler kadar başka şeyleri de sevebilseydin.
Başının her seferinde döndüğü kumarı, gönlünü bir tarzla kurularken kazanır. Anlarsa yenilen bir kadının darda kaldığını. Kendi kendine ardaşak kaçar. Arada bir bakınır ne yaptığını. Süresiz kapılır tablolara yan gelir ve oturdu mu bir masaya hakkını verir çay içmenin.
Ah, çocukken anlamalıydım seni. Yedisinde olanın 70'inde aynı kalacağını bilmeliydim. Of, neler söyletiyorsun bana Cahit. Ne çok şey susuyorsun bana. Hey, konuşsana bir adam. Bir şey söylesene.
Bu adam kitapların uçlarına çizilmiş, itilmiş resim. Korkmadan yaşar, tebessüm gösterir, ağır başıyla nöbet alır, dağdan kaçar, şehri çevirir ve bırakır gönlünü bir tazı sıçramasına. Erkenden aşındırır aşkını. Anlamaz bir kadının süresiz kapılıp yan geldiği tablolara severek tebessüm attığını. Ağır başıyla kopar dağdan, nöbet alır, şehri devirir.